Türkiye Menopoz ve Osteoporoz Derneği günümüzde menopoz konusuna, menopoz sonrası kadın sağlığına otuz üç yıldır sahip çıkan bir sivil toplum kuruluşudur. Ve bizler menopozla ilgilenen hekimler her sene Ekim ayında kongre yaparak sağlık çalışanlarına, sağlık hizmeti veren meslektaşlarımıza menopozla ilgili güncel gelişmeleri, güncel tartışmaları yaptığımız kongrelerde paylaşmaktayız. Evet, o zaman geldi. Ekim'in son haftası. otuz Ekim iki Kasım arası Dalaman Hilton Oteli'nde, Sarıgerme'de tekrar beraber olacağız. Türkiye Menopoz Osteoporoz Derneği'nin büyük kongresi gerçekleşecektir. Burada doya doya iki üç günlük bir süre içinde sabahtan akşama menopozun bütün parametrelerini konuşacağız, tartışacağız, birbirimizin bilgi dağarcığını artıracağız. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Bu kongreye gelmenizi rica ediyorum.